A R N T V'den hepinize merhabalar. Tele birin Washington temsilcisi dikkat çeken bir e, habere imza attı değerli dostlar. Aslında birçok haber sitesi e, Trump seçildikten sonra bu haberi yaptılar ama çok da ciddiye alınmadı. E, ve e, teyitli bir bilgi olmadığı için bizler de sizlere aktarmamıştık. Tele birin Washington temsilcisi yaptığı habere göre Trump ekibi S D G'nin Suriye Demokratik Güçleri'nin Genel Komutanı Mazlum Abdi'yi Trump'ın yirmi beş Ocak'ta yapılacak yemin törenine davet ettiği bildirildi. Şimdi bu haberle ilgili detayları sizlere aktaracağım. Ee, Suriye Demokratik Güçleri Mazlum Kobani ile beraber P Y D'nin eş başkanı e, İlham Ahmet'in de davet edildiği bilgileri yer alıyor. Detaylarımızı e, Rudaw haber sitesinden sizlere aktaracağım değerli dostlar. Rudaw'da yer alan habere göre D S G ve P Y D yetkililerinin yirmi Ocak iki bin yirmi beş günü Washington'da yapılacak A B D Başkanı Trump'ın resmi yemin törenine davet edildiği bildirildi. Demokratik Suriye Güçleri D S G ve Rojava'daki Demokratik Birlik Partisi'nden P Y D iki lidere A B D Başkanı seçilen Donald Trump'ın ekibi tarafından davet edildiği ve davetle e, bu gelişme bildirildiği e, aktarıldı. Tele birin e, Washington temsilcisi Yılmaz Polat'ın haberine göre. Evet değerli dostlar, bu haber e, Tele birin Washington temsilcisi Yılmaz Polat imzalı bir haber. D S G Genel Komutanı Mazlum Abdi, e, diğer bir ismiyle e, Mazlum Kobani ve İlham Ahmet için hızlı A B D vizesi talebinde de bulunulduğu e, açıklandı. Trump ilk başkanlığı döneminde de Mazlum Abdi ile telefonda görüşmüştü. Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri kırk yedinci Başkanı olarak yemin töreni yirmi Ocak iki bin yirmi beş günü Kongre binasının Batı cephesinde yapılacak ve bu törene e, D S G'nin Genel Komutanı Mazlum Abdi ve P Y D'nin eş başkanı İlham Ahmet de davet edilmiş, katılıp katılmayacağını hep beraber göreceğiz değerli dostlar. Donald Trump bir önceki başkanlığından da aslında Türkiye'nin operasyonları döneminde e, Mazlum Abdi ile telefonda görüşmüş ve Mazlum Abdi için General Mazlum ifadesini kullanmıştı. Harika bir adam demişti Donald Trump. Ve Donald Trump'ın e, ekibi e, Tele birin aktardığına göre e, Trump'ın yemin törenine davet edildi. Bu da dikkat çeken bir gelişme. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedik değerli dostlar. Videolarımızın öne çıkması adına yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.